Türk Hava Kurumu paraşütçülük sahasında da mühim başarılar temin etmiş, bugüne kadar yüzlerce paraşütçü yetiştirmiştir. Tayyareci olmak için her yıl Hava Kurumu kamplarında toplanan gençlerin hemen hemen hepsi uçmak gibi paraşütle atlamayı da mükemmel bir surette öğrenmektedirler. Etimesgut Limanı gibi birçoklarına, daha çok tayyare ve tayyareciye olan ihtiyacımızı göz önünde tutarak Hava Kurumu'na yardım vazifesini her zaman hatırlamak lazımdır. Geleceğinin güzel yarınlarını temin edecek gençler, ilk havacılık derslerini İnönü'nde alırlar. Türk'ün makus talihinin yenildiği İnönü'nde, kahraman ve muzaffer büyük şefimiz İnönü'ne ve Türk milletine layık vatanperver, kahraman evlatlar olarak yetişirler. Hava Kurumu'nun İnönü havacılık Kampı her yıl yüzlerce gence kanatlanmak imkanını veriyor. Kampın mesaisi her gün İstiklal Marşı söylemek suretiyle daima bayrak merasimi ile başlar ve sona erer. Gün doğar ve batarken bu kahramanlar yuvası, tarihi İnönü'nün dağları, taşları İstiklal Marşı'nı asil Türk çocuklarıyla birlikte tekrarlar ve haykırırlar. Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Gençler uçacakları motörsüz tayyareleri kendileri kurar ve hazırlarlar. Atölyelerdeki planörlererek parçaları tanır, nazari derslerle lüzumlu teknik bilgiler edinirler.